Ne olacak şimdi peki? Bu durumu kabul edeceklerini mi sanıyorsun?
Bilmiyorum. Ama bir süre işten uzak durmalı. Sürekli onun sorunlarıyla uğraşmaktan şirketin sorunlarıyla uğraşamaz hale geldik Salih.
Yani tek sebep bu mu? Ömer'e karşı özel bir hesabın yok mu?
O aileye yaklaşmam nefret duygularıyla oldu, evet. Ama bu durum farklı, bari sen anla abi. Adam sorun çıkarmaktan başka ne yaptı Allah aşkına? Baksana senin başını bile derde soktu. Ekrem onun yüzünden hastanede yatıyor. Nasıl böyle düşünürsün abi? Üstelik herkes böyle düşünüyor, Filiz bile.
Sen yine de hazırlıklı ol. Bence Erol Bey bu işe el atacaktır. Bir baba oğluna yapılan bu hareketi kabul edemez. Hele Erol Bey hiç edemez. Belli çok gururlu bir adam. Bunu kesinlikle aile meselesi yapacaktır.
Ne yapalım, uğraşacağız artık.